Okey. Tamam. Şimdi Zeki ANSIN Bey'i konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz.
We would like to invite Zeki ANSIN, Mr. Zeki ANSIN, to give his speech.
Merhaba. Öncelikle heyecanımı mazur görün. En son bu kadar kişinin karşısında olduğumda birileri adımı sordu. Sonra da evet dedirtti.
I would like to seek your apologize because of the excitement I have here. Once, the last time I came out in front of that kind of people, the one asked me my name and made me say yes. What is your name? And I said yes.
Bana bir şeyler imzalattılar ama hala anlamış değilim ne olduğunu. <clears throat> Öncelikle gerçekten binlerce kilometre öteden bizlerle tanışmak için gelen bu hoş, bu güzel insanlara hoş geldiniz diyorum. Sonrasında da gerçekten burada sizleri bir araya getiren bu organizasyona ve bunun için çok uğraşan Sayın Sıraç Tanır'a ve bizzat şahit olduğum ve onun en büyük destekçisi eşi Sayın Neslihan Hanım'a ben huzurlarınızda gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü gece gündüz demeden kıta kıta, ülke ülke gezerek sizin için bugünü oluşturmaya çalıştılar. Ben şahsım ve sizin adınıza onlara teşekkür ediyorum.
First of all, I would like to thank those who left too many kilometers from their countries and continent to come here. And I would like to thank Mr. Siraj and his wife, without saying night or day, they keep working hard enough. That's why I would like to thank them all.
Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Zeki ANSIN, hem dış ticaret uzmanıyım hem de Exposide'ın global kurucusu ve yöneticisiyim.
I would like to introduce myself. First of all, my name is Zeki ANSIN. I'm an expert in export and import.
2003 yılında başlayan yurt dışı hayatım 2015 yılında Afrika'yla buluştu. Şu an aktif olarak Gine'de <clears throat> kendimde ortak olduğum bir tatil köyü projem ve inşaat projelerim var. Onun haricinde onun yanı sıra Senegal'de de ciddi projeler yaptım bu zamana kadar.
And also my journey that started from 2003, my journey abroad that started from 2003, and within 2015, I met with Africa, and now I'm mostly working in Guinea-Conakry with a partner. We have a project on building a kind of Tourism village, and now also we are looking forward for working in Senegal.
Hem burada hem de standımda anlatmak istediklerim aslında öncelikli buradaki Türk firmaları içindir. Hem tecrübelerim hem yapmaya çalıştığım şeyi aslında sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada HBS organizasyonla yaptığımız beraber bir işbirliğiyle bu fuardan sonra, bu B2B'den sonra daha detaylı açıklama yapıp aslında hem burada Afrikalı misafirlerimizi Türkiye'ye getiriyoruz ama biz nasıl oraya gideceğiz, biz nasıl orada olacağız, biz bunu nasıl daha kolay yapabiliriz, biz nasıl globalleşebiliriz'i birlikte hep beraber konuşuyor olacağız.
I would like to focus on within Istanbul and outside Istanbul. It is easier, we talked a lot about how to bring the people from Africa to here or from abroad to here. But now what I want to focus on is how the investors of Turkey can be able, can have like an accesses to invest out abroad.
Exposide kısaca burada özetlemek gerekirse paylaşımlı bir ticaret merkezidir. Dünyanın en seçkin lokasyonlarında önce kendisi gidip lokalleşip sonra da üretici firmaları oralara davet ederek oralarda çok cazip fiyatlarda, çok cazip koşullarda o içinizde oluşan tereddütleri ortadan kaldıracak her şeyi, her düzeni orada kurup sizleri orada lokalleştiren bir oluşumdur.
I would like to talk about Exposide. Exposide is a company that let the people invest in strategically attractive places.
Tekrar söylediğim gibi detaylar için sizi standımda ağırlamak istiyorum. Son bir cümle kurmak istiyorum.
To make it short, as we have already said, to give you an elaborated informations, we would like to host you in Istanbul.
Biz başarısızlığa birçok bahane üretebiliriz ama başarımızı sorduğumuzda tek cümlemiz ya azmimizdir ya da vazgeçmemizdir, vazgeçmememizdir. Umarım bu ve bundan sonra da, bugünden sonra da birçok başarı hep beraber imza atacağız. Biz elimizden gelen Exposide olarak, HBS organizasyon olarak sizlerin önünüze sunuyoruz, sunacağız. İnşallah detayları bundan sonra görüşürüz.
We could have many excuses on our failures, but when it comes to our successes, maybe the only thing we can say is our determination and persistence is the key things to make us successful.
Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun.
I would like to thank you all and have a good day.